Lütfen yol verin. Hamile bir kadın geçiyor. Ne?
Anneciğim, o ne?
Selam millet. Bugünkü alışverişime inanamayacaksınız. Hemen göstereyim.
Hey, konuşmuştuk. Tezgahtan uzak dur.
Pekala, anladım. Gidiyorum şimdi. Of, aman ya.
Yok artık. Yine mi dışarı atıldın sen?
Takipçi sayım ciddiye alınamayacak kadar az.
Tamam ama bu bir gecede olacak iş değil. Ama bu sırada okulu daha ciddiye alabilirsin. Mesela matematik ödevine başladın mı?
Hayır, üzgünüm.
Daha az TikTok ve biraz daha fazla matematik ödevi. Yoksa yaz okulunda görüşürüz küçük hanım.
Büyük fırça yiyeceksin.
Karnıma kramp giriyor. Ayrıca bu kadar uğraştığım bu makyajı terleyip mahvetmek için yapmadım.
Tegan, hadi gidelim.
Gidemem. Malum günümdeyim. Şu an gelemem.
Sana yürü dedim.
Daha iyi bir bahane gerek. Harvard mı? Ciddi olamazsın. Ülkenin ta öbür ucunda.
Aynı zamanda ülkedeki en iyi tıp hazırlık okullarından biri.
Makyajımı tazelemeye gidiyorum.
Gel buraya.
Hayalindeki okula başvurmaktan vazgeçme. Hadi ama. Bu ezelden beri senin hayalindi.
Nefes alıyor mu? Hayır, kalp atışı yok. Bayan Girafeti ilacı verin. Tamam, oğlunuz iyi olacak. Sorun yok.
Ama Tegan'ı kaybetmek istemiyorum. Onu gerçekten seviyorum.
Pekala, sana bir şey sorayım. Senin için tam olarak ne yaptı?
Evet millet. Bugün bir sürü yeni kıyafet aldım. Erkek arkadaşım da hepsini taşıyıp ödedi. Az önce duydunuz mu?
Hiçbir şey. Ve bak, şimdi hayalindeki okula başvuruyorsun. Hey, hey, istediğin kızı alırsın. Dön arkana. Harvard.
Ezra beni resmen görmezden geliyor. Bir mesaj yazmak bu kadar mı zor geliyor ona? Kızım, bununla ortalığı yıkarsın. Kusursuz.
Bu çok... Ah, evet. Yok, hayır. Bu gerçekten benim bütçemin çok üzerinde kalıyor.
Ne zaman bu kadar cimri oldun? E, ne bekliyorsun? Dene hadi.
Ah, tamam.
Tamam, bu ne kadar sürecek? Bu akşam vlog çekmem lazım.
Bu akşam matematik ödevini yapmalısın.
İyi.
Buyur, önüme geçebilirsin.
Süper.
Sorun olmaz değil mi? Teşekkürler, çok naziksin. Tabii ki.
Rahat bırakın kızı. Hamile.
Tamam. Ezra'nın hareketleri kesinlikle çok şüpheli görünüyor. Yüzde yüz bir şeyler çeviriyor. Eminim.
Ya da belki evde sorumluluklarını yerine getiriyordur. Ödevlerini yapıyordur. Sınavlarına çalışıyordur ya da başka işleri vardır. Birkaç seçenek sayarsak.
Bakalım mı? Hmm.
Atarsam biletler benim.
Hayır, alamazsın.
Pekala. İzle. Oh! Bu oyunda tüm biletlerini kaparım. Hadi oyna oyunu.
Tamam. Yine Tegan.
Burada olduğunu nereden bildin ki?
Dediklerini çok düşündüm ve... Belki de haklısın. Onunla bitirme zamanı gelmiştir.
Hey, hey, biliyorum şu an canı sıkkın ama asıl önemli olan kelimeler düşünüyordum ve belkiydi.
Ezra, Brookside'ın en popüler çocuğu. Onu kaybedemem. Eve gitmeliyim. Sen taksi falan bulursun.
Aslında. Neyse, otobüse bineceğim o zaman.
Nasıl bu kadar takipçisi var? Bu çılgınca. TikTok'ta böyle bir anne topluluğu varmış. Kim bilirdi ki?
Tegicim, canım, günün nasıl geçti bakalım? Ezra nasıl? İyi mi?
Seni ilgilendirmez.
Ama ödevlerin seni ilgilendirir, değil mi?
İyi mi o?
Bilmiyorum. Az önce onunla konuştum. Çok zeki bir kız. Keşke çaba gösterseydi.
Bir yolunu bulur. İyi tarafından bak. En azından on sekiz yaşında hamile değil.
Her zaman en doğru şeyi söylüyorsun.
Kocamla zor bir dönemdeydik. Ama bebekten sonra sorunlarımızı çözmeye ilham verdi. İlişkimizi kurtardı.
Hamileyim.
Aman tanrım, dünyanın en harika babası ben olacağım.
Olacaksın. Bebek odama hoş geldiniz. Şurada bebeğin sandalyesi. Sonra bebek için birkaç oyuncak daha aldık ve... Ve işte çalışkan adam.
Hepsi bitti tatlım.
Aman tanrım, ne kadar iyi bir babasın.
Harika, ebeveynler olacağız.
İyi oluruz. Ah, evet. Ünlüyüm.
Ezra, sanırım bebek tekmeliyor.
Mahremiyet diye bir şey?
Akşam yemeği hazır, haber vereyim.
Mide sorunları mı? Garip bir şey mi yedin?
Öyle bir şey. Ne haber?
Şey, şuradaki bir yerden mülakat teklifi aldım. Güzel, hikaye. Ama çişim geldi. Fena halde.
Tegan, seninle konuşmak istiyorum. Ödevler bunu çözmen için işe yarardı.
Actually, sonraki birkaç ödevim biraz gecikebilir.
Eğer geçmek istiyorsan geciktirme.
Tegan, ders için giyinmeyecek misin?
Bugün midem çok bulanıyor. Bebek bekliyorum. Hamileyim.
İyi misin?
Bir süre beden eğitimi dersine girmemem gerekebilir. Ödevler konusunda biraz yardım gerekebilir. Bu sabah bulantıları gerçekten de hiç şaka değil. Ve doktor randevuları için birkaç dersi kaçırabilirim. Sorun olur mu?
Tabii.
Biliyorsun, destek olabileceğim bir şey var mı? Tamam.
Haber ver.
Ah ve bundan kimseye bahsetmezsiniz değil mi?
Elbette, tabii ki. Sırrımız olarak kalacak.
Sağ ol Gina. Kariz.
Ben senin karnın ağrıyor diye düşünüyordum.
Ağrıyordu ama şimdi açım.
Ezra'yla okuldan sonra halledeceğiz.
Ne? Gerçekten?
Evet.
Harika. Nasıl?
Yöntemlerim var.
Sadece.
Söyle.
Kabul edildim.
Beni terk mi ediyorsun?
Böyle tepki vereceğinden korkuyordum. Bak, bir süredir birlikteyiz biliyorum. Ve seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun. Ve uzak mesafe ilişkisine tamamen varım. Ama...
Kocamla zor bir dönemden geçiyorduk. Ama bebekle birlikte sorunlarımızı aştık. Dürüst olmak gerekirse ilişkimizi kurtardı.
Sanırım en iyisi bu olacak.
Ben hamileyim.
Ben? Ama sanıyordum ki.
Haplar yüzde yüz etkili değil. Bunu bilmelisin doktor bey.
Bak, zor biliyorum ama harika ebeveynler olacağız. Beni bu halde bırakmak istemiyorsan tabii.
Hayır, hayır, tabii ki hayır. Yanındayım. Bir yolunu buluruz.
Şirin. Tamam.
Sana küçük bir şey aldım.
Sahi çok teşekkür ederim canım benim. Ne zahmet ettin. Biricik bebeğime. Tatlı çoraplar.
Bebeğim bak, viral oluyorum.
Vay.
Ay, benim minicik canım bebeğim. Anne dışarı çık.
Selfie çekelim mi?
Tabii ki.
O kız bir vampir dostum. Enerjini emiyor. Bilmiyorum. Something. Onunla bir tuhaflık var gibi.
Peki ailen...
Haberleri nasıl buldu?
Henüz onlara söylemedim ama kesinlikle söyleyeceğim.
Yakında.
Bu matematik sınavına girmen gerekmiyor. Ne kadar şanslısın. Bu ünite beni öldürüyor.
Ah kesinlikle. Sanki koca bir insan taşımak çok kolaymış gibi.
Hayır, hayır, tabii ki değil. Öyle demek istemedim. Özür dilerim. Um, hey, hemen bir lavaboya gitmem gerekiyor. Çok acil. Çişim sürekli geliyor bu hamilelik yüzünden sanırım.
Ne oluyor lan?
Crystal, Crystal, bekle.
Yalan mı söyledin?
Sanki başka seçeneğim vardı. Matematik ve beden dersinden kalıyordum ve Ezra benden ayrılacaktı. Ve şimdi yirmi bin takipçim var. İki dersimi de geçiyorum ve Ezra ile aramız düzeldi.
Çünkü onları manipüle ediyorsun. Kestirme yolların bedeli sonra çıkar.
Biliyorum. Tamam mı? En iyi arkadaşım olarak lütfen kimseye söyleme. Hazır olunca ben söylerim.
Delirdin mi?
Daha birkaç ay önce ondan ayrılacağını söylüyordun. O bebekten önceydi ve gelecekteki çocuğuma iyi bir örnek olmak istiyorum.
Bir aileyi nasıl geçindireceğimden emin değilim. Ama Harvard'a gitmeyeceğim.
Sonraki top benden.
Hey, bu senin arkadaşın değil mi?
Aman tanrım, gitmem gerek. Yerime bakabilir misin?
Evet, tabii.
Hey, yarınki baby shower kurabiyelerini unutma.
Selam millet. Bu Nadia'nın butiğinden aldığım çok şirin elbisem sanırım.
Değil. Sadece kontrol ettim. Tüm zamanını evde geçirmeye başladın.
Ah, bilesin işte. İçerik üzerinde çalışıyorum.
Ne döndüğünü biliyorum.
Biliyor musun?
Ayrılıklar zordur. İstemiyorsan konuşman için sana baskı yapmayacağım. Ama istersen... Ben buradayım. Seni seviyorum.
Ucuz atlattık. Daha sinsi olmalıyım.
E ne yaparsın? Bilirsin işte ergen erkekleri. Saçlarımı daha çabuk ak düşürüyorlar.
Ah, bilmez miyim? Tegan son zamanlarda gerçekten başa çıkılmaz oldu. Ergenler çok duygusal oluyorlar.
Noah ya, sana söylemeyeceğime söz verdim ama nasıl dayanıyorsun?
Neye?
Sorun ne?
Konuşmamız lazım.
Tekmeliyor sanırım.
Hadi hisset, hisset, hisset.
Çok değil biliyorum ama elimden bu kadar geldi.
Aww. Nereden aldın bunu? Çöpten mi?
Gel bir konuşalım. Bunu açıklar mısın?
Bookside'daki bazı kızlar benim için başlattı. Hem muhtemelen bunları satıp paraya çeviririm zaten.
Bunu nasıl yaparsın? Bazı insanların paraya ihtiyacı var. Sana aldığım o bebek çorapları pahalıydı.
Ne var bunda? Ben senin ailen zengin sanıyordum zaten.
Babam geçen yıl işten çıkarıldı. Okuldan sonra sırf eğlence için çalıştığımı mı sanıyorsun? Sen kendi hayatından başını kaldırıp benim hayatıma bakma zahmetine hiç girmedin.
Bunun derdi ne?
Hey, iyi misin?
Hiç mantıklı değil. Yani hamile olsaydı bilirdik, değil mi?
Evet. Tamam, tatlım. Bak şuna.
Şimdi anladım. Onu daha önce hiç böyle görmemiştim.
Hayır.
Bekle, bekle.
Bunu bizden nasıl gizleyebildi? Nasıl?
Bilmiyorum.
Bunları nereden öğreniyor?
Bilmiyorum. O fena halde cezalı.
Hadi gidelim.
Yoldan çekil.
Sürpriz. Millet. Buna kesinlikle hiç gerek yoktu. Crystal nerede? Aa, şey, harika bir bebek ismi buldum. Victor. Gerçekten mi öyle?
Kızımız Tegan'ı gördünüz mü?
Hadi parti başlasın artık.
Evet. Herkesin dikkatini çekebilir miyim? Tegan'a önemli bir sorun var. Tegan, bir süredir birlikteyiz ve hayatımızın bu yeni bölümüne adım atarken sana sormak istedim ki.
Dur, beni dinle. Ona evlenme teklif edemezsin. Neden?
Sana göstereceğim.
Crystal, hayır, anlaşmıştık. Hayır, sakın ona elini sürmeye kalkma.
Hayır, ver. Ver şu göbeği. Ah, bu yüzden.
Evlenme teklif edecektim. Hayır dedim Harvard'a. Hayallerime. Senin için.
Ezra, bekle. Ezra. Bunu bana nasıl yapabildin?
Ciddi misin? Bunu kendine sen yaptın.
Hayatının geri kalanında dondurma satacaksın diye beni de kendinle birlikte batırman gerekmiyordu.
Senin batmak için bana ihtiyacın yoktu. Bu mezarı tamamen kendin kazdın. Nasıl biteceğini sandın. Dokuz ay sonrasını düşünmedin.
Crystal bekle.
Bana yalan söyledin. Anlamıyor musun? Kestirme yollara saparsan bedelini ödersin.
Sana evlenme teklif edecektim. Hayır dedim. Harvard'da hayallerime, senin için.
Sen kendi hayatından başını kaldırıp hayatıma bakma zahmetine hiç girmedin.
Selam herkese. Buraya gelip sadece özür dilediğimi söylemek istedim. Fena batırdım. Kestirme yollara sapmaya o kadar kapıldım ki ne kadar çok insanı incittiğimi fark etmedim. Takipçilerimi, arkadaşlarımı. Dürüst olmak gerekirse bana karşı haddinden fazla iyi olan birini. Şimdi artık herkesin güvenini tamamen kaybettim. Ama kestirme yollara başvurmakla işim bitti. İşleri doğru yoldan yapmak istiyorum. Bu sefer gerçekten.
Milyon yıl düşünsem seni bir kafede çalışırken göreceğim aklıma gelmezdi.
Kestirme yollara saparsa bedelimi sonra ödersin derken ne demek istediğini anladım.
Ah, bil bakalım az önce plazada kimi gördüm? Kimi?
Ezra'yı. <laughs> Şehirde ne işin var?
Ziyarete geldim.
Şey, sonra sohbet etmek istersen belki bir şeyler.
Sağ ol, kalsın. Chloe'ye şehri gezdireceğim, bayağı meşgulüm. Evet. Ama seni gördüğüme sevindim.
İyi misin? Dert etme. Sana birini buluruz.
Ee, sanırım sabırlı olacağım. Aceleci bir karar verip bedelini sonra ödemek istemiyorum. <laughs> Ne alıyoruz?
Tamam, ben bir tane çörek.